Halkların Demokratik Partisi grup önerisinin aleyhinde İstanbul Milletvekili Sayın Bülent Turan konuşacak. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, HDP grup önerisi aleyhine AK Parti grubu adına söz aldım. Ben de öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinizin bildiği gibi çok talihsiz bir meseleyi sabahtan beri haklı olarak değerlendiriyoruz, konuşuyoruz. Allah bir daha bu millete böyle acılar yaşatmasın. Özgecan kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Erdemli, onurlu duruşuyla herkese örnek olan annesine, babasına saygılar, hürmetler sunuyorum. Allah diyorum bir daha böyle acılar kimseye yaşatmasın inşallah. Değerli arkadaşlar, önemli bir konuyu görüşüyoruz. Türkiye'nin son 1,5 yılına damga vuran, siyasi çalkantıları, partilerin dinamiklerini etkileyen, uluslararası ilişkileri etkileyen bir süreci yaşadık hep beraber. Az önce 3 kıymetli partimizin temsilcilerini dinledik. HDP grup önerisi aleyhine söz aldım. İlk konuşmacı sonuç itibariyle bu ülkede paralel yapı var mı yok mu bilmiyorum şeklinde özetlenecek bir ifadede bulundu. Sonraki konuşmacı 13 yıldan beri tekrarlanan Tayyip Erdoğan düşmanlığından başka hiçbir cümle söylemedi. Ümit ediyorum bir 13 yıl daha söylemeye devam ederler. Çünkü AK Parti'nin bu kadar uzun süre başarılı olmasının tek sebebi sadece bizim siyasi irademiz, lider gücümüz, ekip gücümüz değil. Bu konuda Tayyip Erdoğan düşmanlığından başka ifadesi olmayan zayıf muhalefet anlayışına buna destek oluyor. Ben bir daha diyorum, cevap vermek yerine bu konuşmaya devam edin ki biz 13 yıl daha, bir 13 yıl daha, bir 13 yıl daha yolumuza milletimizle beraber devam edelim. Son konuşmacı arkadaşımız da bu ülkenin iktidardan sonraki en büyük iktidar olma ihtimali olan ana muhalefet partisi temsilcisi de dedi ki bu ülkede paralel yok, varsa sizinle beraber var dedi ve indi aşağı. Değerli arkadaşlar, öncelikle ben şunu beklerdim. Bugün basına çıkan, bugün bazı medyada yer alan, sizi daha fazla etkileyen meselelerle ilgili bir mahcubiyet olur mu, bir hesaplaşma olur mu diye beklerdim. Her zaman söylüyorum, ya hatalarla yüzleşirsiniz ya da yüzsüzleşirsiniz. Siz yıllardan beri bize ettiğiniz ithamlarla, bize attığınız iftiralarla bugün karşı karşıyasınız. Genel Başkanınıza hakaret edildi. Konuşmalar ortaya çıktı. Ama biz bir şey söyledik.
Seçimlere girerken nasıl ki masumiyet karinesi demişsek, nasıl ki siyasi ahlak demişsek aynı şeyi yine söylüyoruz. Mahkemenin önüne gelmeyen tapeler sizin önünüze geldi. Mahkemeden görmediğimiz, duymadığımız bilgileri sizin grup toplantılarınızda grup başkanınız tarafından okunduğunu gördük. İnsanların siyasi hayatı, aile hayatı, ticari hayatı ne kadar özeli varsa çarşaf çarşaf ortaya serildi. Ama geldiğimiz yerde şunu gördük. Milletimiz darbeciye, kumpasçıya, numaracıya, aklı dışarıda, eli burada olana prim vermedi ve vermeyecek. Şimdiye kadar olan tüm darbeleri, tüm kumpasları, tüm kötü niyetli iddiaları milletimize giderek çözdük. En son paralel iddiasında da son 1,5 yıldan beri görmeyen akıl, hissetmeyen kalp kalmadı. Nerede paralel var diyen insana kör müsün kardeşim derler. Nerede paralel diyene insaf derler. Bu ülkedeki binlerce dinlemeyi, bu ülkedeki yüzlerce yanlış atamayı hep beraber izledik, gördük. Israrla diyorsunuz. Yıllardan beri onunla yürüdünüz. Arkadaşlar, altını çizmek istiyorum. Biz kimseyle yürümedik milletimizden başka. Bizimle beraber yürüyen kim varsa baş tacı dedik ve yürüdük. İyi iş yapan kim varsa, vakıf, dernek, cemaat kim varsa destek olup ve olacağız. Ama ne zaman ki one minute dendi, zalimlere meydan okundu, bölgemize etkili olduk, ekonomide, sağlıkta, eğitimde iyi işler yaptık, bölgemizin hakim gücü olduk. Ondan sonra birileri, dediğim gibi dışarıdaki aklın içerideki uzantıları bizim aleyhimize başladılar. Milletimizin aleyhine başladılar. Kavga ondan sonra başladı. Bizimle yürüyen, yani milletle yürüyen kim varsa baş tacı. Ama siz millete rağmen iş yapacaksınız. Kumpasla iş yapacaksınız. Sonra niye ayrıldınız? Tabii ki ayrılacağız. Peki şimdi ben soruyorum size. Biz ayrıldık. Gerekçeyi söyledim. Siz niye berabersiniz? Siz niye berabersiniz? Şu tapelerden utanmadınız mı? Şunları görmediniz mi? Ayıp demediniz mi? Bakın biz sizi bu adamlarla ortak biliyorduk. Bak bir daha söylüyorum. Biz sizi bu adamlarla ortak biliyorduk. Bugün gördük ki ortak değil, alt üst ilişkisi varmış. Emrediyor yapıyorsunuz. Hakaret ediyor ses çıkarmıyorsunuz. Olur mu ya? Şimdiye kadar ortak bildik. Ama ortaklık bitti. Bundan sonra hiyerarşik bir yapı var. Talimat geliyor, emreder diyorsunuz. Önce bu tapelerle ilgili geleni yapın. Grup başkanınıza, liderinize, hakaret edenlere, gülenlere ses çıkarın. Değerli arkadaşlar, ısrarla söylüyorsunuz. Bu yapıda neden beraber olduğunuzu biz şaşırmıyoruz. Efendim?
Türgev'deyim, gurur duyuyorum, onur duyuyorum, vekilliğim geçer, Türgev geçmez. Paralel yapı kendinden başka her türlü siyasi yapıyı, kendinden başka her türlü eğitim kurumunu, kendinden başka her türlü yurdu, vakfı, derneği kötü saydı. Biz başörtüsü dedik, yoktular. Filistin dedik, yoktular. Gazze dedik, hiç yanımızda olmadılar. Ama şimdi söylüyorum, Türgev eğitim işi yapacak, hayır yapma paralel yapar. İHH yardım işi yapacak, hayır teröristin yapmayacaklar.
Sayın Tanal, karşılıklı konuşmayın lütfen sayın konuşmacı.
Size yakışır. Paralelle beraber ana muhalefet partisinin yan yana yürümesi bu ülke için bir zuldür, size de yazıktır. Kaldı ki arkadaşlarınız bu gerekçeyle ayrıldılar. Dediler ki CHP ile paralelin ortak işi var, istifa ediyoruz dediler ve istifa ettiler. Şimdi gördük ki istifaları ne kadar haklıymış, görüyor musunuz? Buna dur demeyecek misiniz? Adamlar boşa istifa etmediler aranızdan. Bakın değerli arkadaşlar, ısrarla aynı şeyi söylüyorsunuz. 60 darbesi oldu, o zaman gerekçe buldunuz. Dediniz ki kardeş kavgası var, durduralım dediniz. 12 Mart oldu, reform lazım, bravo dediniz. 12 Eylül oldu, kardeş kavgasını bitirelim dediniz. 28 Şubat oldu, Ankara'da hakimler var, bravo dediniz. 17 Aralık oldu, yolsuzluk var, bravo dediniz. Bir daha söylüyorum, darbenin yanında, kumpasın yanında, her türlü yanlışın yanında olmak sizin tarihinizde var. Ama 13 yıldan beri bir daha diyorum, milletimize sığınmaktan başka bir şey yapmadık. Dünya beşten büyük dedik diyeceğiz. One minute dedik diyeceğiz. Bölgemizde büyük olduk, daha büyük olacağız diyeceğiz ve yine diyeceğiz. Siz sadece bağıracaksınız. Sadece ancak kavga edeceksiniz. Ama biz bu millette olan yürüyüşümüzü devam ettireceğiz. Paralelle kalın. Paralelle yürüyün. Her türlü yanlış yanında olun. Bu size yakışır. Ama biz yürümeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, biz dün herkese beraber yürüdük. Sırf paralelle değil. Herkesle beraber yürüdük. Vakıflar, dernekler, kim varsa yürüdük. İyi iş yapanlar. Bugün paralelin yanında bir tane cemaat var mı? Bir tane vakıf var mı? Bir tane dernek var mı? Kim kaldı? Mahmut Tanal kaldı. Var mı başka kimse? Kimse kalmadı. O yüzden bir daha söylüyorum. Önceden her vakıf, her dernek bizim baş tacımız yürüyorduk. Bu millete yanlış yapan varsa ayrıldı yolumuzdan. Ama çatlasanız da, patlasanız da bu partinin bu ülkeye olan hizmetleri, borcu ve ödemesi devam edecek. Seçime kaldı 3 ay. Çok değil 3 ay. Eğer haklıysanız çekiliriz, oraya geçeriz. Ama millet size paralelle yürümenin bedelini ödetirsek ödetecek. Yine buradayız. Yine görüşürüz. Yine bağırmaya devam edersiniz. Tekrar ediyorum.
Deveye hendekten atlatan bir tutam ottur derler. Bu kadar ufak beklenti için, bu kadar yanlış işin, paralelle bir arada olmak, yıllarca küfrettiğiniz insanlara beraber olmak yakışmaz diye düşünüyorum. Bakın sayın vekilim, iki tane kardeş düşman olabilir, örnekleri çok. Ama iki tane düşman kardeş oluyorsa oraya soru işareti koy. Biz kardeştik. Yanlış yaptılar, geleni yapıyoruz. Siz düşmandınız, yanlış yaptılar, geleni yapın lütfen. Değerli arkadaşlar, önümüzdeki süreçte göreceksiniz. Bu ülkenin en büyük meselesi AK Parti'nin değil, devletin bekası için, milletin bekası için en büyük kavgamız paralel olmaya devam edecek. İster orada yer alın, ister millette yer alın. Orada yer alırsanız 13 yıl daha böyle bağıracağız, dinleyeceğiz, konuşacaksınız. Ama hayır diyorsanız ancak böyle bağıracaksınız. Ben hepinizi saygıyla selamlıyorum. İç güvenlik yasasını görüşeceğimizden dolayı hayır diyeceğim söylüyorum, saygılar sunuyorum.